okulda dalga konusu oluruz Kıvılcım. Senin için çok bir şey değişmez ki Dilara. Ya, bu sefer Dilara haklı galiba Kıvılcım. Ha, bizim folklorda ne işimiz var? Bütün okul bizimle dalga geçer. Ben yokum. Ben de. Kızım aşk diyorum. Siz aşk nedir bilir misiniz? Aşk insanı halay ekibine bile sokar. Her şey uzun için. Vay be. İşte bu yüzden halay ekibine katılmalıyız. İyi de aşık olan sensin. Biz neden katılıyoruz? Size bunu açıklamayı çok isterdim. Ama sanırsam artık yeni arkadaşlarımı anlatacağım. Yani insanı kötü gününde yanında olmayanlar nasıl arkadaş olabilir ki? Ha? Boş verdiler Dilara. Her şey buraya kadarmış. Siz de bundan sonra takılırsınız. Ben düşündüm de folkloru çok severim ya. Değil mi Dilara? De severim herhalde. yani? Geliyoruz. geliyoruz. Yürüyün kızlar. Kendilerine baklar. Allah Allah. Kızım kaptırmasana bu kadar kendini. Ya ben bunlara hayatta sokağa çıkmam. Hele sahneye hiç çıkmam baştan söyleyeyim ha. Yurt dışındaki yakışıklı çocukları düşünün kızlar. Takım ruhu, doğu batı sentezi. Moda olacak bu okulda moda. Hadi dinleyin beni. Ya ama ya bu köylü güzelleri gibi. Ben bunları giymem. Sonuçta Ozan eğer beni sevecekse bütün bu kostümlere katlanmaya değer. Ben sevdim bu kıyafetleri. Sen neyi sevmedin ki zaten ya? Aferin sana Dilara hadi. Hadi. <laughs> hadi. anacığım. Aslıcığım şaka mı bu? Ay, ne yapıyorsunuz evladım ne yapıyorsunuz? Gürültü yapıyorlar ne yapacaklar? Aa, teessüf ederim hanımefendi. Neden gürültü olsun ki? Özümüz bu bizim. Anadolu kültürümüz. Onlar bizim okulumuzun folklor gibi. Hadi kızlar? Kıvılcım. senden bir açıklama bekliyorum ben. Aa Ali, niye kalkıyorsun sen? daha evlilik yerini bitirmedin? Yok yok, Residence'da folklor gösterisi var. Biz oraya gideceğiz şekerim. Ay, ama gidin gidin. Ay bir de daha da <laughs> Boş ver hayatım, boş ver. Anadolu kültüründen anlamıyorlar. Özümüzü unutmuş bunlar, boş ver sen. Ay bizim oldum bütün. Cefsasiyeti öğrenci de oldum. Kurabiye. <laughs> Ozan'la el ele tutuşup Artvin oynadığımız zaman her şey sona erecek kızlar. Artvin'le ne Kıvılcım? E boş ver o karışık. Kıvılcım Ozan geliyor. Nasılım? Merhaba kızlar. Ne haber Ozan? Gel gel otur. İyi Kıvılcım. Neymiş bana anlatacağın şu çok önemli konu? Ozan sen hayatımın gidişatını değiştirdin. Artık hayata bambaşka bir gözle bakıyorum. Ben değiştirdim. Evet sen ve folklor. Folklor. Evet, sıkıdır Ozan. Kızlar ve ben senin kurduğun folklor kulübüne katılmaya karar verdim. <laughs> ee, sen de sıkıdır Kıvılcım. Ee, ben folklor kulübü falan kurmadım. Ne yani? Sen folklor kulübünde değil misin? Hayır. Yani hiç mi oynamadın? Hani Artin falan? Kurt da mı oynamadın? Hadi be. Ne oldu? Ya yok bir şey. Biz de sen folklor kulübündesin diye kaç gündür folklor oynuyoruz. Hı. Sus Dilara. Ne yani bu kıyafetleri boş boşuna mı giydik? Hadi Dilara git sen bir yüzünü yıka hadi. Bir şey mi kaçırdım ben? Senin Leyla ve Nazlı bizi kandırdı Ozan. Dilara. Ozan, ya vallahi sandığın gibi bir şey yok. Ya ben zaten meraklıydım folklor'ı. Ee, kalıp dinlemeyi çok isterdim Kıvılcım ama işim var, gitmem gerek. Seninle folklor'dan bahsetmeyeceksin değil mi? Tamam, merak etme. O bana her şeyi anlatır zaten. Tamam, görüşürüz. kimseye görünmeden odama kadar çıkayım. Kızlar geliyor galiba. Oh be kimse görmedi. Sen de katılsana. <laughs> evet hazır kıyafetinde böyle uygunken. Bana bakın. Eğer bunu bir kişiye bile anlatırsanız sizi mahvederim. Fırdın beni. Aa, bir kişiye anlatır mıyız Ozan'ı kapmak için folklorcu olduğunu bilmek bir kişinin değil herkesin hakkı Kıvılcım. <laughs> bak nefesini tutunca aklıma geldi. Sana zurna çalmak da yakışırmış. Eğer halay çekmekten sıkılırsan zurna da çalabilirsin. <laughs> Sefo'nun çok iyi bir ders oldu. En azından bundan sonra Ozan'dan uzak durur. Ay, o kostümün içinde nasıl komikti değil mi? Yani Kıvılcım'ı o şekilde göreceksin deseler hayatta inanmazdım. Abla folklor kötü bir şey mi? Aslında folklor kötü bir şey değildir Nazlı'cığım. Sadece Kıvılcım gibi yanlış insanlar yaparsa kötü bir şey oluyor. Ben de oynayabilir miyim? E, tabii oynayabilirsin. E, ben de dalga geçerler mi? Hayır Nazlı'cığım. Seninle sevdiğim bir şey yapıyorsun diye hiç kimse dalga geçmez. Biz de zaten sadece Kıvılcım gibi özentiler yaptığı zaman dalga geçiyoruz. Uf, i̇nanamıyorum. Süre bitti. Selena. Merhaba kızlar. Durumlar kötü. Ne oldu Selena? Başarabildim mi bilmiyorum kızlar. Acaba Granbel telefonu icat edebilecek mi? Eğer başaramazsa... Gerçekten çok kötü şeyler olur.